Merhaba arkadaşlar, ben Bora Erdogan. Çello ders videolarıyla devam ediyoruz. Bu derste şarkı yapalım istedim. Suzuki metodundan hem sıkılmıştık artık herhalde. Buraya kadar gelen arkadaşlar olduysa. Öncelikle tebrik ederim. 12. Ders mi? 11. Ders mi? Bu kadar ders boyunca takip ettiğiniz için. İkincisi de bu videoda öğrenecekleriniz, daha doğrusu Çanakkale türküsünü çalabileceksiniz. Bir önceki videolara çalıştıysanız yeterli seviyeye gelmişsinizdir. Yavaştan eğlenceli şarkılara geçelim. Bir de sol anahtarına birazcık bakmanızı istiyorum. Şimdi Çanakkale türküsü. Öncelikle bahsetmem gereken kısım şu. Türk müziğindeki notalar batıya nazaran 5 ses daha kalındır. Kalın icra edilir, öyle anlaşılır. Yani bu ne demek? Sen bir yerde sol görüyorsan bu aslında sol değildir. Eğer okuduğun nota Türk müziği ya da halk müziği ya da sanat müziği notasıysa, yani Türk müziği notasıysa. Piyanodaki do ile Türk müziğindeki do aynı do değil. Bunun nedenini, niçinini eğer çok merak ediyorsanız ayrıca onunla alakalı bir video çekebilirim ya da yorumlarda yanıtlayabilirim uzun uzun üşenmezsem. Çünkü çok detaylı bir konu. Burada vakit kaybetmek istemiyorum. Evet, yani 5 ses daha kalın düşüneceğiz. Bunun sebebi ne geçtik anlatmıyorum demiştim. 5 ses daha kalın düşüneceğiz. Şimdi bu ne demek? Benim bütün notalarım, cello üzerindeki notalarım 5 ses daha kalın artık. Yani Türk müziği çalacağım andan itibaren eğer çalacağınız bir eser Türk müziği eseri ise cello üzerindeki notalarınızı 5 ses kalın düşüneceksiniz. Yani bu notanın adı neydi? Do teli bu, değil mi? Do teli boş hali. Do'nun 5 ses kalınlığı neresi? Do, si, la, sol, fa. Artık bunun adı fa notası. Bu telin adı soldü. Sol, fa, mi, re, do. Artık bunun adı do notası. Bunun adı re'ydi. Re, do, si, la, sol oldu. Bu la'ydı. La, sol, fa, mi, re oldu. Yani notalarımız artık fa, do, sol, re haline geldi. Eskiden neydi? Do, sol, re, la. Artık ne? Fa, do, sol, re. Acayip kafa karıştırıcı, farkındayım. Artık tellerimizi böyle düşüneceğiz. Suzuki metodunda hep şu alttaki iki notayı kullanmıştık, iki teli kullanmıştık. Bunda da alttaki iki teli kullanacağız. Kullanacağımız çok fazla bir nota yok zaten türkü içerisinde. Artık bu neydi? Sol, bu da re notası. La görüyoruz ya orada. Nedir bunun notaları? Önce bir S ile başlıyor. S, sol, la, la diye gidiyor. Neresi onlar? Sol, la, si, do, re, mi, fa diyez, sol. Notalarımız bunlar. Makamın isminden başlayalım. Bu makamın adı Karciğer makamı.
Yanlış bilmiyorsam, daha doğrusu yanlış çözümlemediysem Karcar olması lazım. Çünkü Karcar makamı Uşak dörtlüsü üzerine Hicaz beşlisi oturmasıyla, yani birleşmesiyle oluşur. Bu ne demek? Bir Uşak dörtlüsü. Yani Uşak dörtlüsü şu. Makamlar klasik majör minör gibi icra edilmez. Farklı bir yapısı vardır. O yüzden makam düşünürken ne olur batı kafasıyla düşünmeyin. Çok yanılırsınız, çok hata yaparsınız. Makamlar çok başka bir konu. Şimdi bir Uşak dörtlüsü. Uşak dörtlüsü şu. Sol, la. Karar sesimiz la. La, sol, la, si, do, re. Şimdi do'nun yanında bir si bemol var. Si bemol üzerinde 2 yazıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Si bemol 2 notası. Kızım rahat bırak suyumu. Çok pardon. O bir si bemol 2 notası. Si bemol 2 demek bağlamadaki si bemol 2 perdesinin yerini belirtir. Biz Türk müziğinde anlayacağımız segah perdesi, yani si natural normal si sesinin biraz daha kalınlaşmış hali. Nasıl icra edeceksiniz bunu biliyor musunuz? Do'dan geriye doğru gelin. Yani sol, la, si, do. Neden Türk müziği çalıyoruz artık? Artık bu sol notası. Sol, la, si, do. Şimdi do'dan la'ya giderken do değil de üçüncü parmağımı birazcık yukarı doğru kapatıyorum. Yani bir daha dinle. Si bemol 2 notası bu. Bu biz cello'da böyle icra etmeyiz bunu ama en basiti bu. Yani normal olması gereken si'nin yerini bir tık kapatırsın. Ne kadar bir tık? O kulağına bağlı. Yani senin duyduğunla. Bunun kesin bir yeri yok. Makama göre değişiklik gösterir. Şimdi biz cello'da bunu glissando ile, yani geriye doğru çektirme hareketini bırakmayız. Nasıl? Uşak makamını bu şekilde belirtiriz. Şimdi bu uşak dörtlüsü neydi? Sol, la, la, sol, la, si, do, re. Re'nin üzerine bir Hicaz beşlisi, yani re, mi bemol, fa diyez, sol, fa, mi, re, do, si, la. Bu Karcar makamı. Karcar makamı olduğunu düşünüyorum. Bu eserin gidip de makamına bakmadım. O kadar notalarına baktım. Yanılıyorsam çok düşük bir ihtimalle olsa beni düzeltebilirsiniz. Şimdiden affolsun. Bakalım. Karcar makamını anlattım. Bu mi bemol notasına birazdan karşılaşacağız. Şimdi önce notalarına bir bakalım. Es ile başlıyoruz değil mi? Evet. Es. Sol, la. Ha, yayımızı iki vuruşta bir çekeceğiz. Yani Es, sol, la, la, la. Sol, fa, mi, re, re, do. Yayınızı iki vuruşluk düşüneceksiniz. Toplam 4 vuruş olduğuna göre bir ölçü, bir ölçüde yayınızı çekmiş ve itmiş olmanız gerekli. Şimdi baştan aldım. Yaya da dikkat edin. Es, sol, la, la, la. Sol, fa, mi, re, do, re, mi, mi, sol, fa, sol, mi, re, re, 2, 3, 4. Baştan es, sol, la, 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 sol, fa, mi, re, re, do, re, mi, mi, sol, fa, sol, mi, re, re, es. Buraya kadar olan bölümde söylemediğim iki tane şey var. Birincisi fa'lar diyez ama solfej yapılırken bu fa'ların diyez olduğu belirtilmez. Zaten görüyorsun gözünün önünde. Solfej yapılırken diyezler söylenmez. Diğer önceki videolardan da bahsetmiştim. Fa diyez, fa deriz ama diyez olduğunu biliriz. Bu bir. İkincisi de ikinci ölçüde sol, fa, mi, re bölümünde fa diyezleri pes basacaksınız. Yani o olması gerekenden daha pes duyulacak. Nedenini sorma, anlatmam çok uzun sürer. İkinci fa diyezler o kadar pes değil. Yani ilk şu sol fa diyezden aldım. Değil. Bu değil bak. Ne kadar kötü duyuluyor zaten. Şu. Daha geri. Ama sonrakilerde normal. Neredeyse natural. Çalmanız gereken bu. Baştan bir daha geldim. Durmadan devam edeceğim. Es, sol, la, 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 sol, fa, mi, re, re, do, re, mi, mi, sol, fa, sol, mi, re, re, 2, 3, sus. Re, mi, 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 re. Ha, geldik şimdi dananın kuyruğunun koptuğu yere. Re, mi, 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 re. Orada mi'nin üzerinde mi bemol işareti var. Bu mi bemol değil aslında. Orada gidip de mi bemol basmayacaksınız. Yani mi burası, mi bemol neresi olur? Burası olur mantıken, öyle değil mi? Çünkü mi'nin yarım ses kaydırılmış hali mi bemol olur. Ama bu şekilde yapmayacaksınız. Çünkü şöyle olur bak yaparsam. Bir daha çalıyorum. Çok kötü. Bu değil. Bu Karcar makamının geriye ters glissando hareketi. Yani re, mi, dinle. Azıcık başlayıp geriye doğru çektiriyorum. Yani tam mi bemol basmadan bırakıyorum zaten bak. Bir daha. Bir daha. Re, mi, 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 re. O Bursa kalıbı son mi, re'den itibaren geriye doğru çektirmeye başlıyorum. Bir daha. Olması gereken bu. Buradan devam ediyorum şimdi. İkinci gördüğümüz mi notası ne mi natural ne de mi bemol. Ortada bir yerde şu olacak bak.
Bunu duyacağız. Şimdi re mi'den başlayalım o ölçünün başına. Şimdi solfejini yaparak yapalım. Re mi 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 re re mi re do si do si do re re mi re mi do si la si do re mi si do si la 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 la. Sondan bir önceki ölçüyü değiştirdim. O ölçüyü benim dediğim gibi yapın. Çünkü bu nota TRT'nin o kendi notası. TRT'ye baktım. TRT bile böyle söylüyor benim yaptığım gibi. Yani nota zor, hem telaffuzu zor, hem anlamsız bir, yani çok keyifsiz oluyor yaptığınız zaman. Açtım, teyit ettim. Bu böyle mi diye, hakikaten böyleymiş. Benim yaptığım gibi oldu. Şimdi bir daha aldım. Nereden? İkinci bölümden. Re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, re, mi, re, mi, do, si, la, si, do, re, mi. Bu mi normal. Sonra si, do, si, la, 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 la. Yapacağınız bu. Son ölçüde ne yaptık? Si, do, si, la, la, la. Bir daha ne yaptık? Si, do, si, la, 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 la. Çok pardon, dışarıda korona mı var? Bakayım hemen. Allah Allah. Şimdi en baştan alalım mı Çanakkale türküsünü? Önce bir TRT notası bu. Bu arada bu şarkı böyle icra edilmiyor. Birebir notayı çalayım. Notayı daha olması gerektiği gibi çalacağım. Tavırlı bir şekilde geliyor. 3, 4, S. Yaylara çok dikkat etmiyorum farkındaysan. 3, 4, bir daha S.
Şimdi bu şarkının notası böyle. Bir de nasıl icra edildiğine bakalım. Normal çalacağım. Hiç notadan bağımsız bu şarkıyı nasıl oluyor bakalım. Bir de notadan bağımsız, bana pik kayıyor bile. Notadan bağımsız bu şarkının nasıl çalındığını piyasada genelde böyle çalınır. Kulağınızın aşina olduğu tını budur muhtemelen. O şekilde bir çalayım. Notadan bağımsız geliyor. 3, 4, S. Evet, genelde böyle çalınır bu şarkı. Yani arada çok fazla süsleme duymuşsunuzdur. Bu süslemeler tabii çalan icra edeceğe göre de değişir. Ama genelde aşağı yukarı oturmuş bir tavır var. O tavır da bu şekilde. Bir sonraki şarkıda görüşmek üzere. İstediğiniz şarkılar olursa yorumlara yazabilirsiniz. Instagram'dan takip ederek oradan mesaj da atabilirsiniz. Çanakkale Türküsü bizim işlediğimiz ilk şarkı oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Hoşça kalın.